Dönüşte çekeceğiz. Ege ile birlikte bugün yanımda kuzenim var, Tuna. Hoş geldin Tuna, ama oyunda değil.
Hoş bulduk.
Tuna da kaç yaşındaydın Tuna?
7
Kaça gidiyorsun?
2.
2 gidiyor.
Arkadaşlar Tuna da kanal açtı. Tuna tanıt kanalı.
Evet. Adı Heyecanlı Oyuncu. Hiç video çekmedi ama birlikte onunla da videolar çekeceğiz.
Aynen.
Tatildeyiz.
Daha az önce açtık arkadaşlar.
Aynen.
Daha 27 gün var.
Neyse. Neyse Efe hadi şeye girelim, D-Day.
Değil.
Hadi.
Bekle.
Hadi Efe.
Bekle. Bulmaya çalışıyorum. Ha, 3, 2, 1.
Girdiler.
Gireceğiz daha doğrusu.
Yani
Connect to server diyor. Şu Dual Uzi, Hickwold, bir de Heavy Wooden Armor'u ben bir zamanlar alabiliyordum. Bir de çok güzel silahlarım var. Ama
Arkadaşlar benim de çok güzel silahlarım var. Efe ile aynı takıma düşeriz.
umarım. Beyler bekleyin, geliyoruz. Evet beyler, aynı takımdayız şu anda. Alego Fıkıllı Polat Efe GG. Filika'da oluruz inşallah. Evet, Filika'dayız. Şu
adamı indireceksin abi.
Counter lan bildiğin.
Of.
Pixel Counter.
Orada bir tane adam var.
Öldürdüm.
Onu nasıl öldürdüm?
İyi, ben sağdan çıkıyorum. İyi, sağdan çıkıyorum. Teğmen koru beni.
Oo. Anlaşıldı.
Abi o senden de. Nasıl sıkıyorum bence.
Arkalarındayım.
Oradan sıkamıyorsun. Ha, buradan sık.
Yeter ya.
Oo, İshak bana bomba attı.
Hangi İshak?
İshak var. Ben de çıkıyorum Efe.
Niye?
Hayır yani şeye. Base'lerini çıkıyorum. Arkadan sızacağım. 9-9 bu arada.
Ah. Görünmez oldu, içeri girdi. Git. Ne oldu? Öldürdüm onu.
12 10.
12-10.
Siz öndesiniz değil mi?
Kim yeniyor?
Biz.
12 11. 12 11 yapın da açarsınız.
Ne silah be? Oha oha oha. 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 Ölümsüz ölümsüz hayvan.
Oo, beni bu arada çok pis vurdular.
Oha. Evet, vur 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 vur.
Oo, indiler indiler.
Adam seni indirdi abi.
Görünmez olayım dur. Görünmezim.
Kaç kaç kaç.
Ay bir tanesi adam aldı ya. Anne videodayız videoda. Ha videodayız.
Anne videodayız.
Allah Allah ya, bir de sizle uğraşacağız biz ya.
Abi hiç konuşmadık. Biraz konuşalım.
Evet beyler konuşuruz.
Aa, öldürdüm.
Tuna nasılsın, iyi misin?
İyi ya.
Double kill.
Şu anda bekle.
Oradan bir kafasına vursan iyi olacak.
Neredesin Efe?
Aa.
Oo, bana headshot çekiyorlar. Çok kötü vuruyorlar. Oo, fena vurdu.
Ege aşağı atladı. Ege o şeyi koymasın. O şeyi koymasın, tamam.
Koymadı.
Ha bizim adam orada.
Aa, bombası patlattı beni.
Ben de.
Hayır bomba. Ben de bomba attım. Çok pis kasıyor. Arkadaşlar fena çatışma var ha. Geldim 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 hadi.
Adamlar öne geçmiş abi.
Hadi yukarı yukarı 28-27 yeniliyoruz.
Hayır.
Bir tane adam.
Hayır 29 oldu. Çabuk öldürün.
29-27.
Öldürün.
Öldürün. 30-28 ya yenildik. 18 kupa mı?
İki kupa kaybettim.
What the hell?
Birinci olduğum için.
Ben kaçıncıyım ki?
Ben birinciyim.
Sondan 5 kill almışım abi, ne bu ya?
7 kilo almışım.
Hadi 3.
Ben bastım bile.
Oha. Oo yani. Kaç takımdan? Çık çık.
Yok ya oynayak aga.
Yok çık çık ben çıktım.
Tamam çıkıyoruz.
Efe yine videoyu dondur, yine bulunca girelim.
Yok ya artık aga bir sonraki de yine olursa hala şey yapalım.
Tamam hadi D-Day.
Karşı takımdan. Ya hayır o hep aynı mapler sıkılırlar.
Aynen arkadaşlar.
Parkur City'ye gel.
Tamam.
3, 2, 1. Aynı anda sayılır.
Aynı anda. Aslında D-Day daha güzel de. Neyse.
En güzeli değil de bu da güzel.
Ya arkadaş Efe yani arkadaşlar aşağıdan ses geliyorsa kusura bakmayın ya. Yani bugün misafirler geldi.
Misafirler değil şey, misafirler değil şey akrabalar.
Oo. Tamam Efe hadi, Efe hadi.
Kuzenimin babası falan onlar.
Benim bak.
Lan kılıç. Oğlum sen kimsin?
Mal ya.
Lan aşağı düştüm.
Kim
Anneanne video çekiyoruz sus.
Ya adam çok pis öldürüyor beni. Aa,
Ta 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 ta. Oha tek atıyor. Ah. Tek atıyor. Tek atıyor lan.
kim?
Adam.
Hacker.
Hack adam öldürüyor.
Oha.
%100 hacker be o.
Tek atıyor.
Hangi silah tek atıyor lan öyle?
Ah. Ya benim alacaktım o silahı ben ya.
Oo bana tek attı.
Aga adamda bizim o çıkartmaya çalıştığımız silah var. Aa ne o? Oha.
Abi.
Seni görmeyeceğimizi mi sanıyorsun?
Çuval gibi düştüm ya.
Seni görmeyeceğimizi mi sanıyorsun?
Şey çuvalı gibi.
Bak.
Anladın mı?
Anladım da deme yani onu.
Aynen.
Kanalda küfür olmadığı için küfür veya argo kelimeler onu kullanmamız doğru olmaz.
Yapmıyorum.
O gem gem gem. O gemi aldım ben.
Ben aldım.
Ben aldım.
Ben aldım.
Abi karşı takımdansınız değil mi?
Ege yanında, arkanda lan.
Arkamda mı? İndir onu.
Evet.
Abi adam canımda geldi.
Ölmüyor adam.
Ölmüyor. Lan ölmüyor.
Hacker.
Adam yanıma ışınlandı beyler. Oğlum lag mı hack mi?
Attı. Attı.
What the fuck?
Attı.
Abi.
Abi bu nedir? Adam altın kılıç almış tek atıyor.
Abi attı. Aa çok kötü.
Adam hack çıktı, gördün mü?
Abi. Adam hack çıktı Rıza baba.
Abi adam beni iki kere öldürdü. İmkansız.
Adam hack çıktı Rıza baba.
Abi biz senin arkandaki adama sıktık, adama mermi işlemedi bildiğin.
Ege. Ege.
Ha.
Ege çık, çık serverdan.
Niye?
Çık, ben yokum anneanne. Konuşmayın. Yeter ki konuşmayın. Bir kere konuşmayın. Bir kere. Çok bir şey istemiyoruz ya.
Videoyu dondurdu mu?
Hayır, çok bir şey istemiyoruz ki biz. Sadece susmanızı istiyoruz.
Evet, Dide'ye gir ya.
Sadece videoda sessiz olmanızı.
Dide'ye gir ya. Evde bir rahat video çekemiyoruz. Neyse Dide'ye gir hadi.
İşte anneanne geliyor diye konuşmaya başlıyor. Allah Allah. Ya he he konuşuyorsun.
Şu anda ne yapıyorsun acaba ya? Hadi ya. Efe Dide'ye hadi.
3, 2, 1.
Aynen. O daha önce bastı.
Ben daha önce bastım.
O daha önce bastı abi.
Ben.
Ben de. Neyse oğlum bunun tartışmasını mı yapıyoruz ya?
Aynen.
Aynen lan.
Bu arada bu seri değil arkadaşlar.
Lan.
Seri olsaydı baştan başlar. O ya karşı taraftansın.
Neyse bir şey olmaz.
Hiçbirini
Aa bomba attılar. Ulan it adam bana bomba attı.
Adam seni oradan nasıl görüyor ya?
Ya yeter artık ya. Adam hacker çıktı Rıza baba.
Ya beni öldürüyorsun ya.
Adam hack çıktı Rıza baba.
Oha!
Abi adamda lag var.
Adam uçuyor lan bildiğin.
Ya mal ya, dışarı çıktı. Ege adamı kurşunla kovaladım. Adam map'in dışına çıktı, öldü mal. Tamam.
Aman. Aman.
Adamda fena lag vardı. Havada durdu, öldürdüm onu. Mal. Sizden biri harbiden çok mal ha. Hadi Counter gibi lan bu da. Counter'ın Minecraft versiyonu. Hadi aslanlar. Hücum. Allah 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 Allah.
Allah hadi Allah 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 Allah.
Abi sniper olsaydı oradan ne avlardın? Değil mi? Benim bir keresinde sniper'ım vardı.
Niye bana atıyorsun? Neyse tamam.
Bunda.
Allah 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 Allah. Ta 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 ta. Geber lan. Beyse geldi. Beyse beyse beyse. Beyse dayanın. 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 Dayanın.
Hayır.
Evet. Victory.
Defeat.
15 kupa aldım.
Abi ligden düşeceğim ha. Rival team.
Bir coins 5 XP aldım.
Hadi bir daha.
Ya bu çok az XP ya.
Aa, oo ben onu almam ya. Neyse.
Karşı takımdansın. Oynuyor muyuz?
Oynuyoruz.
Adam Terminator çıktı Rıza Baba.
Aha.
Adam Rıza Baba çıktı. Rıza Baba.
Oradan şimdi o adamı sıkar.
Bomba atıyorum. Ben o adam vurmasaydı ben vuracaktım yani. Ah!
Oha! Nasıl öyle tek attı?
Sniper.
Elindeki silaha bak.
Sniper.
Tek atmaz mı bu?
Ana. Ben elimdeki silahı hiç görmedim.
Ya aga tek mi atıyorsun Ege onunla?
Evet.
Aynen.
Yalan.
Hiç.
Vallahi inanmam.
Abi tam vuruyordum seni ya.
Ya ay, hep aynı bahane ya. Nemesis.
Abi Bomba geldi, bomba geldi. Bomba geldi.
Hadi hadi. Kaldıramasın kafasını hadi. Hadi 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 tarayın tarayın tarayın. Kaldıramasın şunlar kafasını hadi. Hadi. Dur lan olduğun yerde.
Elimdeki silah tek atıyor oğlum.
Dur dur. Dur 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 dur. Oha. Adamda minigun var. Ben ne yapayım?
Aynen adamda minigun var. Abi bunda Deagle var mı?
Ne?
Deagle.
O ne?
Deagle bilmiyor musun?
Deagle ne?
Ya.
Ya ben silahlardan anlamam. Oha köpek balığı silahı.
Headshot.
AK-47 biliyorsunuz.
Ne?
Anne videodayız.
AK-47.
Biliyorum biliyorum.
Kim bilmez ki.
Ah.
Tam sizdeki kim geleceğiz yanımıza.
Bizimle falan ilgilensiniz diyorum.
Tamam anne.
Değiştirebilir miyim?
Ya evde işi başka yerde değiştirsen.
Başka da değiştirmiyorum.
Tamam.
O da değiştirmiyor. Ne olursa.
Tamam. Tamam.
Yan odada değiştir bari.
Ya niye?
Ya anne video çekiyoruz. Ses olur. Tam sessiz ol o zaman, anladın mı?
Anladım. Beni ne özlemişsiniz, ne de beni seviyorsunuz.
Ya özledik, video çekiyoruz sadece. Video çekerken bize bulaşmayın, bize karışmayın. Benim ruhum da onlarla birlikte yiyecek. Ta ta ta. Don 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 don. Ah. Sıktılar. Ta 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 ta.
GG. GG.
GGS.
Yani GG.
8 kupa kaybettim.
Aa, kupa kazandım.
GG.
İkinciyim. 10 kill. Bir dakika, ben 10 kill almışım. Adam nasıl?
Okte okte.
Allah Allah ya. Adamın skoru fazla herhalde.
Teğmen hadi Teğmen.
Aynı takımdayız. Allah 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 Allah.
Bir de Flika.
Biraz da GG oldu yani. Hadi hücum. Allah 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 Allah. Arkadaşlar benim elimde bayağı güçlü bir silah var. Nasıl desem.
Tek atıyor.
Ne oynuyorsunuz lan?
Video.
Ha?
Video çekiyoruz.
Video mu çekiyorsun?
Ha.
Benim sesler de çıkıyor.
Çeksin ne olacak ki dayı?
Rahatladım lan.
Aman.
Ben nasıl ben alırım düştü.
Aa! Aa! Efe öldürüyor beni.
Bomba sıkıyorum.
Anne. Abi
Ege kurtar, Ege kurtar, Ege kurtar.
adam 3 yaptı abi, vur. Öldür onu. Sen öldürürsün.
Abi adam.
Oha.
Ben de adamı öldürdüm yalnız.
İyi ya. 4 2.
Hani türkü söyleme.
4 2.
Oo, adama havada gömdüm adama. Of. Bir dakika, kim vurdu beni? Abi ya.
Abi ben bir dakikaya geliyorum.
Aa, David Weiss. Efe adamı o kadar vurdum. Son mermiyi tam sıkıyordum, adam oyundan çıktı. Mallar bir de yeniyordu, oyundan çıktı. 11'e 9.
12 11. Sık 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 sık.
Hadi helalsiniz.
Hadi beyler, hadi gençler. Yenebiliriz.
Hadi beyler, hadi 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 hadi.
Başarabiliriz. Bu elden sonra da videoyu bitirelim. Çok uzun editlemek istemiyorum.
16-14 hadi. Hadi aslanlar, 17-14.
Hadi 17-14. Hadi hadi. Hadi aslanlar, hadi yenebiliriz. İnanıyorum size. Hadi inanıyorum size. İnanıyorum size, yenebiliriz. Neredesin lan? Bir tane.
Machine Gun'ı ben.
Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Lan adamlarda biri oyundan çıktı, gördün mü?
Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ne?
Adamlarda biri oyundan çıktı. GG.
İt ya, oyundan çıktı. Kaç kupa?
O 24.
Onlar da 18.
Neyse Efe artık.
Oo Ege.
Hı.
Solar Power Cannon.
Neyse hadi bitirelim o zaman.
Evet beyler, izlediğiniz için teşekkürler. Farklı oyunlarda, farklı videolarda, farklı vloglarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın ve
Hayır hayır, like atmayı unutmayın. Abone de olun. Hoşçakalın ve bay bay.